İşte hep yıllardır yazıyoruz. E, Almanya nitelikli iş gücü e, arıyor. Romanya e, nitelikli iş gücü arıyor. Bütün ülkeler nitelikli iş gücü arıyor. Ama yok. Sonuçta e, İtalya'da Union Camera diye bir e, şeyin e, lobi kuruluşuymuş. İş dünyası lobi kuruluşu bu Union Camera. İtalya'da önümüzdeki beş yıl içerisinde üç virgül bir ila üç virgül altı milyon arasında yeni iş, işçiye ihtiyaç duyacağını tahmin ediyor İtalya'nın. Tahminlere göre geçen yıl İtalyan şirketleri ihtiyaç duydukları elemanın ancak yüzde kırk beşini e, bile karşılayacak iş gücü bulamamış. Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerden gelenler çözüm olarak görülüyor. Eurostat'ın verilerine göre iki bin yirmi üç yılında Avrupa Birliği düzeyinde yirmi bir ülkedeki işverenlerin yaklaşık yüzde yetmiş beşi doğru eğitime sahip çalışan bulamadı. İşverenlerin yüzde yetmiş beşi işine yarayacak eğitime sahip şey bulamadı, eleman bulamadı. Böyle de bir problem var. Aynı problem Alman Ekonomi Enstitüsü işverenlere yakın araştırmacılar da Alman iş gücü piyasasındaki açıkları analiz ederek en büyük açıkların olacağı yerleri, nedenleri ve çarelerini tespit etmeye çalıştı. Nüfus yaşlandıkça ve mevcut çalışanlar emekli oldukça profesyonel eksiklerin derinleşeceği e, tahmin ediliyor. Avrupa Birliği'nde demografik sorunlar kriz boyutuna bürünmüş durumda ve bu durum ekonomik geliştikçe giderek kuruyan iş gücü piyasasında da görülüyor. İş yerleri yeterli işçi sağlayamadığından ekonomi de gelişemiyor. Buradan çıkan şey ne, sonuç ne? İtalya'da iş yerleri kendi elemanlarına göre işte eleman personel yetiştirme akademisi kurmaya başlamış. Şirketler kendi okullarını kendileri şey yapıyorlar, kurmaya başladılar. Almanya'da da bunun işaretleri var. Yani o bir Bild Bu tip akademilerde önümüzdeki yıllarda on bin öğrenciden üç bin profesyonel almayı umuyor. Yani bu amaçla on bin öğrenci eğitiyorlarmış ve onun üç bin, onların içinde üç bin profesyonel e, kalifiye e, eleman e, yetiştireceklerini şey yapıyorlar, e, umuyorlar. Yani şimdi e, buralarda ortaya çıkan şeyler de var. Yani bu söylediğim gemi inşa eden bir e, e, web building, gemi inşa eden de, e, Fincantieri, Devlet Demiryolu Şirketi Ferrovie dello Stato gibi e, çıraklık eğitimlerinin yanı sıra öğrencilere özel kurslar, özel liseler ve üniversiteler kurmak için bir ortaklık kurmuşlar. Yani gemi inşa eden firmalar, e, Devlet Demiryolu Şirketi Ferrovo e, falan. Yani şimdi yeni bir şeye doğru gidiyoruz. E, yeni bir yöneliş başladı. Şirketler kendi elemanlarını e, yazabilirsiniz Bahadır Bey. Yani görüşünüzü yazmakta bir mahsur yok. E, hakaret içermediği sürece e, bir şeyimiz, e, hiçbir şeyimiz esas değil. Dolayısıyla yani bu bir hedeftir, bir düşüncedir. Yani bundan sonra şirkette bu öbür tarafta da devletlerin yani iş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu elemanları yetiştiremediği için yetiştiremediği için e, oluşturdukları boşluk ülkeleri bunaltıyor artık. Değil e, şirketleri, ülkeleri bunaltıyor. Şimdi e, bugün sabah e, bir iş adamımızla görüştüm, şey yaptım. Diyor ki yani e, yüz elli civarındaki çalışanının sadece yirmisi Türkmüş. Geriye kalanı Nepal ve Bangladeşli. Niye Nepal ve Bangladeşli? Sakin insanlar diyor. Uyumlu insanlar diyor. Onları eğitebiliyorsunuz diyor. Bakın nelerle e, şey yapıyoruz. Yani o işte e, Sri Lanka'dan bilmem falan filanlardan gelenlerle kıyaslayınca Bangladeşlileri ve Nepallileri e, eğitilebilir sakin insanlar olarak görüyor. Ama diyor bir şey var. E, onlara hep aynı işi yaptıracaksınız diyor.
Yani bugün getirdin işte diyelim e, ne yapıyorsun, nerede çalıştırıyorsun? İşte bahçede bahçe sulaması yaptırdın. Yarın götürdüm işte ne bileyim ben e, ambalajlamayı yaptırtıyorsun. Öbür gün götürdün başka bir iş yaptırtıyorsun. Böyle yaptırmayacaksın abi diyor. Onlara hep aynı işi yaptırtacağım diyor. Bunlar biz deneye deneye test ettik diyor. Yani Bangladeş ve Nepal, Nepal demek ki e, Romanyalıların bundan sonra e, şeyi gözde yabancı e, işçileri e, şey yapacak, e, olacak, e, şey yapacak. Burada ortaya çıkan e, mesela kaynakçıların artık e, I T e, yani bilgisayar programcılarından e, daha fazla e, maaş aldığı bir döneme yeniden girildi. Yani bir kaynakçı bir e, bilgisayar programcısından daha fazla e, maaş almaya başlamış Romanya'da bazı yerlerde. Bu kopuk kopuk bilgileri toparladığımız zaman bize aslında bir ipucu veriyor ve buralardan hareketle biz şey yapalım. Ee, Bahadır Bey ne yazmış? Almanya'da işsiz bireye senelik sekiz bin euro her sene mahsus yeni, veriliyor, yenileniyor. Eğitim bütçesi var. Vatandaşlara başka ülkeler, ülkeler bunlara örnek alsın bence demiş. Aynı şeyi evet onu da size aktarmış olalım. O zaman zaman değiniyoruz. Evet efendim, süreyi fazla uzatmamak için bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Herkese yeniden iyi bir hafta ve iyi bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.